Buyurun.
Cemil Günsu.
Evet benim.
Benimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
İyi de niye?
Hakkınızda tutuklama kararı var. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Tutuklama mı? Ben bir şey yapmadım. Ya ne tutuklaması? Ben bir şey yapmadım.
Bunu emniyette anlatırsın. Yürü.
Biri iftira attı değil mi?
Bakacağız.
Yavaş.
Cevdet, Şahin'i Cemil'in üstüne salmışsın ha? Bilmezden gelme Cevdet, şimdi gördüm. Hemen ara bıraksın adamı, hemen.
Bugünü yıllarca bekledim. Neden şimdi vazgeçeyim? Neden salayım kızımın katilini?
Sen ne diyorsun ya? Eğer Cemil'e bir şey yaparsan Mert seni asla affetmez. Yıllarca o büyüttü onu. Babası gibi seviyor Mert Cemil'i. Hemen bıraksın, söyle. Alo. Çekil, çekil. Nerede bu? Nerede bu? Nerede?
Yavaş. Hani emniyete gidiyorduk ha? Ha? Kim tuttu seni? Burası neresi? Şşş! Kimsin sen be adam?
Kes lan sesini! Sus artık! Soru cevap faslı bitti artık. Şimdi sıra geldi. Son faslına!